Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok çok kaliteli bir sindirim sistemi sorusu ile sizlerin karşısına çıktık arkadaşlar. Çok istediğiniz sindirim sistemi ile alakalı soruyu hemen şöyle bir dalalım, sindirim sistemine bakalım. Sindirimle ilgili aşağıdaki düzenekler hazırlanmış olup her bir tüpe eşit miktarda protein konulmuş. Bak gördün mü? Eşit miktarda protein konulmuş ve artına lugol çözeltisi konulmuş. Arkadaşlar lugol protein ile sarı renk veriyor. Tamam mı? Lugol protein ile sarı renk veriyor. Diyor ki ve lugol ayıracı konularak sindirim için uygun sıcaklık ve pH aralarının sağlandığı ortamlarda yeterli süre bekletilmiştir. Buna göre verilen düzeneklerin hangisinde sarı renk oluşumu gözlenir diyor. Bak mevzu şu. Protein lugolle bir araya gelirse sarı renk oluşuyor. Tamam mı? Bunu koymuş. Üzerine mide öz suyunu koymuş. Hemen yorum yapacağım. Şimdi mide öz suyunun içerisinde pepsinojen vardır. Artı hidroklorik asit vardır. Bak hidroklorik asit vardır. Hidroklorik asit pepsinojenin ojen kısmını atar. Pepsin haline getirir. Pepsin de proteini parçalar. Bak unutma. Proteini parçalayan pepsindir. Pepsinojen değildir. Pepsinojen inaktif durumdadır. Pepsinojeni aktif duruma getiren hidroklorik asittir. Hidroklorik asit pepsin haline getiriyor. Pepsin proteini parçaladığı için burada lugol reaksiyona girecek protein bulamadığı için burada sarı renk oluşumu gözlenmez. Mantığı anladık. Birli olanı atıyoruz, tamam mı? Birli olanı atıyoruz. Gördüğünüz üzere iki tane şıkka kaldık abicim. Tamam mı? Anladık mı olayı? Olay bu kadar basit. Proteinle lugol bir araya gelirse sarı renk oluyor. Ama mide öz suyunda pepsinojen ve hidroklorik asit var. Hidroklorik asit pepsini oluşturuyor. Pepsin de proteini parçaladığı için burada sarı renk çıkmıyor. Biri attık. İkiye geldik. Bak safra sıvısı. Safra karaciğerden meydana getirilen bir sıvıdır. Safra kesesine gönderilir. Gerektiğinde koledok kanalıyla 12 parmak bağırsağına gönderiliyor. Ve safra kesesinin içerisinde safranın içerisinde sindirimle alakalı enzim bulunmaz. Safranın içinde kolesterol, bilirubin, safra tuzu, sodyum gibi yapılar bulunuyor. Sindirim enzimi bulunmadığından proteini parçalatamaz. Protein parçalanmadığı için proteinle lugol bir araya gelerek sarı rengi burada verir. İkisiz olanı atıyorum, tamam mı? Birli olanı attım. Şöyle kaldık, üçüncüye baktık. Geldik pepsinojen ve erepsin. Tamam bak, erepsin de pepsinojen ama pepsinojeni parçalayacak hidroklorik asit burada yok. Bak erepsinin içinde yok. O yüzden burada pepsin açığa çıkmaz. Pepsinojen olur. Erepsin de proteini parçalayamaz. Proteini parçalayacak olan pepsindir abicim. Ama buradan pepsinojen burada parçalanıp da pepsin haline dönüşemediği için burada da sarı renk, burada da sarı renk, burada sarı renk oluşumu gözlenmez. Doğru cevap 2 ve 3 olarak karşımıza çıktı. Yani Denizli olarak çıkmıştır diyoruz abicim. Tamam mı? Oldukça kaliteli bir soru. Eğer anlamadıysan benim hemen sindirim sistemi konu özeti özetlenmiş bir şekilde anlattım. Gir abicim hemen onu izle ve kafana at diyorum. Bundan da sonrası soru kaçırmayacaksın. Bak kendin de göreceksin. Hadi bakalım bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.